Taraftarımıza, buraya gelen taraftarımıza teşekkür etmek istiyorum. Yani gerçekten hepimiz çok mutluyuz ve e, hala farkında e, olmaya çalışıyoruz yani Avrupa Fatihi olduğumuzu. E, gerçekten inanılmaz bir duygu. E, tek söyleyebileceğim bir şey bu akşam güzel bir şekilde kutlayıp ve yarın Bağdat Caddesi'ne çıkıp yani. Tek düşündüğüm şey bunlar yani. Yolculuk, yolculuk. Ben gerçekten yani bu uçağı nasıl indirdik ben gerçekten bilmiyorum. Ee, çok zor geçti yani bir saatten sonra o kadar imana yaklaştım ki e, her şey olabilirdi bir saatten sonra. Öyle bir şarkılar söyledik, öyle bir kutladık yani. Öyle bir mutluyduk yani gerçekten inanılmaz bir duygu. Öncelikle neden favori olmadığınızı bilmiyorum. Ben sezon başından beri de söyledim. İnanılmaz bir e, kadroya sahibiz. E, bunu da gösterdik aslında. Bizi, e, bizi alttan almışlar diyebiliriz ve herkesin kimin ne olduğunu gösterdik yani. Bu takıma güveniyorum ve e, gerçekten e, bu kupayı hak ettik yani. Teşekkürler.
Ta- takımda e, M V P olarak senin favorin kim oldu? En iyi kim oynadı finalde?
Ee, gerçekten şöyle, evet gördüğünüz gibi Nigel Hayes-Davis e, o ödülü aldı ama bana sorarsanız Devon Hall gerçekten inanılmaz bir performans koydu. Aslında Monaco en zor rakibiydi bizim için. Ee, Monaco en zordu, onu da gösterdiler. Çok zor bir maçtı. Onun dışında herkes, Panathinaikos o kadar zor değildi. Gerçekten geçen seneye göre e, daha çok hazırdık ve onların ne yapabileceğini gayet iyi biliyorduk. Ona göre de oynadık. E, o yüzden o maç bizim için e, kolay geçti diyebilirim. Gerçekten böyle taraftara sahip olmak e, inanılmaz bir şey. E, buraya geldiler, her yerde bizi destekliyorlar. E, sezon boyunca da kötü oynasak, iyi oynasak da hiç yanımızdan ayrılmıyorlar. O yüzden onlara da çok, onlara sahip olduğum çok şükür ediyorum yani.
Team, our staff, medical staff, you know, everybody within the organization, as well as the fans coming out, supporting us, giving it that energy and that push. So, you know, it's a, it's a team effort. I mean, that's with everybody officiated, uh, affiliated with the Fenerbahçe organization.
E, bu aslında bir ekip işi. E, hem takımın, tüm takım arkadaşlarımın, teknik ekibin, sağlık ekibinin, bizi sene boyunca destekleyen ve oraya gelip bizi destekleyen taraftarlarımızın e, emekleri sonucunda oldu. Dediğim gibi bütün krediyi aslında tüm ekibe vermem lazım. Bu büyük başarıyı hep birlikte elde ettik.
Sezon ortasında geldi ve takıma uyumu yüzde yüz derece desek yanlış ifade etmiş olmayız. Kendisini nasıl görüyor bu uyumda takım?
Eric, you joined the team in the middle of the season and you adapted perfectly. What would you like to say about your ad- adaptation and the performance?
Um, I think, um, you know, I credit myself on hard work, but a lot of it has also to do with the coaches, my teammates, everybody embracing me and giving me an opportunity to be me. So um, I'm thankful for that. And the rest is just being professional and staying ready.
Hı hı. Evet, tabii ben elimden gelen en iyisini yaptım ama arkadaşlarım, koçlarım benim en iyi şekilde katkı vermemi sağladılar. Onlara teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Yani ülkemize Avrupa şampiyonluğu getirdiğimiz için bir kere daha gururluyuz.
Bu takım bu sene bu şampiyonluğu hak etti. Bütün sene gösterdiği performanstan dolayı gerçekten gurur duyuyorum takımımla, taraftarımıza, ülkemize, camiamıza armağan olsun bu kupa. Fenerbahçe her zaman buralarda, Final Four'da, şampiyonluklarda. O yüzden bir kere daha takımımla, tüm oyuncularla, staffla, çalışan bütün ekiple herkese gurur duyuyorum çünkü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.